Selamünaleyküm. Ben üçüncü Vav Kuşağı Gençlik Yarışması Ramallah grubundan Rabia Akın.
Aleyküm, ben üçüncü Vav Kuşağı Gençlik Yarışması Ramallah grubundan Melike Mevcut.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi. Hadi geç içeri ödevlerimizi yapalım. Geç karşıya.
Şimdi ne, ne çalışalım?
Din kültürü.
Matematik mi din mi?
İkisini de çalışalım. İlk matematik çalışalım.
Tamam. O zaman e, sana bir denklem yazayım, onu çöz. Olur mu?
Tamam. Kök dört.
Aferin.
O zaman şimdi dine geçelim.
Tamam, sormak istediğim bir soru var mı?
Var aslında. Allah selamını vermek neden bu kadar önemli?
Tabii. Ee, şu yüzden önemli. Biz birine Allah'ın selamını verdiğimiz zaman huzur, şefkat, bereket oluyor. Karşıdaki kişi de selamımızı aldığı zaman
Pardon hocam.
Selamün, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hadi geçin içeri.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
En baştan al istersen bunları da almamış olsun.
Tamam, alabilirim. Sonra tekrar et istersen.
Allah'ın selamını vermek neden bu kadar önemlidir?
Allah'ın selamını vermek şu yüzden önemlidir. Biz eğer Allah'ın selamını birine veriyorsak onun huzurlu, şefkatli ve bereketli olmasını isteriz. Karşıdaki kişi de bizim verdiğimiz Allah'ın selamını geri bize iletiyorsa, yani selamımızı alıyorsa eğer, o da bizim şefkatli, huzurlu ve bereketli olmamızı ister. Selam vermek şey farzdır. Selam, ay selam vermek sünnettir. Selam almak da farzdır.
O yüzden selamımızı veriyoruz ve e, selam vermek şu yüzden önemlidir. Biz şu an selam verdiğimiz zaman e, nasıl diyeyim, peygamberimizin mezarına, peygamberimize yani bir selam götürüyoruz. Yani selam olsun sana, and olsun sana.
Anladım.
O da.
Anladım. Tamam. Şimdi o zaman derse geçebiliriz.
Bence de. Konuları anladın mı?
Evet, anladım. Çok güzel anlattın.
Tamam, bence bugünlük dersimiz bitebilir.
Bence de.
Tamam. Çocuklar siz anladınız mı?
Anladık hocam.
Biraz siz geçtik.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aleykümselam.
Görüşürüz. Bir dahaki dersimizde
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Yüce Allah katında insanların en hayırlısı önce selam veren.